Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni videoyla karşınızdayız.
100.
Yes. Azra da yanımda, kuzenim. Belki tanıyorsunuz. Merhaba de bakalım Azra.
Merhaba.
<laughs> Azra mikrofonum olmadığı için çok sessiz geliyor ses. Çok sessiz konuşuyor. Merhaba diyor arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım kanalıma. %1 şarj. Üzgünüm. Arkadaşlar.
Evet.
Hızlıca tam.
Göster. %1 mi?
Evet bak yukarıya.
%3 olmuş bak. 1, 1, 1.
Arkadaşlar bu Azra benim shortslarımı puanlandırıyor.
Puanlandıracağım. Nasıl puanlandıracağım?
10 üzerinden kaç puan vereceğini.
Şurada. Ha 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 ha.
Dünkü iki video çekilmemiş. İzlenmemiş. Bak şimdi shortslarımı neyse.
Okay.
En yeni shortsum 6 izlenmiş. Bu videoyu da like atmayı, abone olmayacaksın. Bir 10 beğeni gelmez. 20 abone de olur. Lütfen abone olun. Yorum da yazın. Sizi seviyorum. Bu
10 üzerinden 5.
videoyu ya 10 üzerinden neden 5?
<laughs>
Tamam, en iyisi bu oldu 5. Işınlandım.
Bye, ben ışınlanıyorum.
Kaç puan? 10 üzerinden.
10 üzerinden sanırım 4.
Sanırım mı? 4 verdi 10 üzerinden tam. En iyisi buydu. Ama bu 10 izlenmiş. Şu 6. Bu? YouTube. Kral bu.
Sen de like atmasaydın keşke.
Allah. 1 like. Işınlanabiliyorum. Gidiyorum. Bye bye. 2 saniyede buraya mı ışınlandım? Dakika. Zaman. YouTube. En sonunda Kur'an gözüktü. 10 üzerinden. 10 üzerinden kaç?
10.
Oo.
9.
Tam 9. Arkadaşlar
Çünkü o zaman dualar söyleyip yani bir şey yapabilirim.
en sevdiğim videomu bekleyin arkadaşlar. Be. Azra'yı en sevdiği videosunu göstereyim mi? Sinüse bile en iyi video. Ben gidip Sinüs'ün fotoğrafını buraya koydum.
Ya bismillah. Nerede fotoğraf yaptın?
Tamam, insanlara ama koymadım. Kafaları yani.
Göster bir kafayı. Kapşon.
<laughs> Biri parmak kaldırıyorken arkadaşlar nerede o?
Ay. Ay öcü gördüm.
Burada. <laughs> Full yasak her şeyi diyor. Hadi Kur'an öğretim videom nerede? Kur'an öğretimi.
Hadi bunu
Bunu iyi gör.
biliyorum. Murat bunlardan birisini açtım.
Emoji yapmaya buldum. Yüzümü gösterdim.
Hadi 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 hadi.
Yüzümü arkadaşlar bir de gösterdim yazmışım. Tamam. Yanlış. Gerçekten emoji de gösterdim.
Arkadaşlar, bugün bir kartlarıma bakacağız. Bir kısmı bunlar kartlarım. Kartlarımı hepsini bulamadım da. Neyse bir kısmını göstereyim Pokemon'larımdan.
Azra boş ver. Bugünkü amacımız bu değil.
Bakın.
Shortslarıma puanlandır. Bu 10 üzerinden 17 üzerinden.
Bye.
Metin bunu shorts izlerken bulmuş.
Sizi seviyorum.
Bilerek bulmuş.
Hu hu. Bu bu. Bam.
10 üzerinden? Hı? 10 üzerinden kaç? 5 mi? 3. Aa 3. Tam bu.
Işınlanma özelliği.
1.
Işınlandım. Işınlanamıyorum. Ha, bir daha.
Bak.
Boom.
10 üzerinden kaç?
Işınlanma sesi.
10 üzerinden kaç? Hı? 3. Ya şimdiye kadar Kur'an olan en güzeliydi tabi. 9. Kaç? Ama sen bakmıyorsun. Kaç? 10 üzerinden? 5. Beliplerden bakalım ya da. Sadece 8 beliplerden tam. En sevilen videom. En çok izlenenler. Shorts'um.
Ay.
Ne kadar izlendi biliyor musun? 454. Açıyorum.
Ay ayaklar görünüyor.
Bana ne bak şimdi.
Tamam.
Galiba ismi ne dememden sevildi. Yorum da atıldı. İsmini. Bak. El Ku Ozmaki Niyem. 10 üzerinden kaç?
Tam diğerin
10 üzerinden kaç? En sevilen en çok izlenen videomu 10 üzerinden 3 verdi.
3.
Bu ikinci en.
Selam, ben kardan adam. İstersem Teddy ayıcıya dönüşürüm, İstersem kalırım. Teddy ayıcık kaldım.
10 üzerinden kaç?
5.
Selam, ben kardan adam. İstersen Teddy ayıcıya
Bak bir şey göstereceğim sana. Tadı aldım. Teddy yazmamışım. <coughs>
Burada ich mag ich.
Bak.
Mag ich ne?
Bak. Hı. Ben sevdim. 3 like 4 like almış bak. Şimdi orijinal ton. Bak şimdi burada size gözüküyor ya bu. Başlatınca gözükmüyor.
dönüşürüm. İstersen kalırım.
Bak şimdi bittiği gözükmüyor.
Teddy ayıcık kaldım.
Evet.
Bak.
Anladım.
Bak böyle alıyorum. 10 üzerinden
3.
ya. Bu.
Bu benim Teddy Top. Beni bulabilecek misin? Şimdi saklanacak. Gözlerini kapat. Bakalım beni bulabildin mi?
Buldun mu?
Büyük ihtimal bulmuşsundur. Ta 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 ta.
10 üzerinden komikti. Hı?
6.
Hı. O altı en iyisi buydu. Abone ol, like at, yoksa kral değilsin.
Abone ol.
Takip etmeniz
Kraliçe nerede kaldı?
Ya Azra. 5 like oldu.
gereken 3 kanal. Mr. Beast, PewDiePie, Exo Alperen, Pro Murat.
Empoz Demir'i unuttum.
Pro Soft and Stans.
Profesör diye bir kral yok. Ama yine de söyledim. Kaç onun üzerinden?
1.
Abi.
<laughs> Enough.
Neyse.
Evet.
Bu.
İzledik ya.
Yine de 10 üzerinden kaç vermiştim?
3.
Ha.
Anasını.
Bu onun üzerinden. Bekle. İzle. Sonuna kadar.
Ana wake fake, sana wake fake, A K F K, sana wake fake, sana wake fake, woohoo, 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 hoo hoo.
Güzeldi bence.
Hey.
10 üzerinden kaç?
Ama
Hı?
3.
Ciddi misin? İki tane daha bak bu.
<laughs>
Bak kırmızı Lego var içinde. Kırmızı bunu açıyor. Siyah bunu açıyorum.
Fark etmez.
Hı? Bu çıkıyor içinden. Birleşmiş oldu ikisi. Güzel mi? Hı? Hı.
4. Son bu. Bunu izledik değil mi?
Işınlanma
Evet. Bunu sevmedim.
No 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 no.
Bekle bekle. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Beliplerde değil miydim ben?
O ne? Bu ne? Açsana.
Ha bekle, yanlışlıkla şunu açacaktım. Aa, bu saklamaç. Bekle, bunu ilk. Bu en sevilen video olmayı hak ediyordu normalde. Yani shorts'un. Neden biliyor musun? Bak, tek yüzüm göründüğü video buydu. Oo, tek yüzüm bu videoda göründü arkadaşlar.
Yo, tek yüzünde ben yüzünü görmüştüm ki.
Başka videoda mı?
Evet. Başka şöyle.
Merhaba, ben Teddy.
Göster.
Şimdi sizlerle saklambaç oynuyorum. Gözlerinizi açıp saklanıyorum. Gözlerinizi açabilirsiniz. Ben neredeyim?
Nerede sence?
Söylemeyeceğim.
Hey, bilmeye çalış. Arkadaşlar görmüyor zaten.
Söylemeyeceğim.
Söyle. Hı? Ya Azra. Arkadaşlar siz bulabildiniz mi beni?
Enes Enes Enes.
Azra söyle yerine.
Ya tam burada.
Nerede? Burada. Ne yapıyorum? Arkadaşlar bakın buradayım. Bulmuş muydunuz beni?
Dur dur dur. Hadi başla.
Ne bulabilirsiniz? Hadi bulun. Merhaba, ben
O üzerinden. Ha yok, onu puanlamayacaktın. Arkadaşlar Azra'yla bir video çektik. Şimdi sizleri çok seviyorum. Ne? Bekle ve bye bye.